Merhaba, Emanet'in yeni bölümlerini ve unutulmaz anlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, ekran başına.
Peki bu kaza nasıl gelmiş başıma?
Tekneye çıkmıştık. Ayağın kayıp düştün. Başın çarptın.
Öyle mi? Ne zamandır burada yaşıyorum ben?
Yaklaşık bir yıldır burada yaşıyorsunuz Seher Hanım. Daha önce babanızla birlikte başka bir mahallede, başka bir evde yaşıyordunuz. Bir sene önce Yaman Bey'le evlendiniz. Ve burası eviniz oldu.
Siz? Siz benim neyimsiniz?
Ben bu evin bir çalışanıyım.
Ama sen abi dersin ona da Seher. Sevip sayarsın Cenger'i de.
O fotoğraftakiler? Onlar kim?
Ablanla Yusuf.
Yusuf yeğeniniz. Emanetiniz.
Emanet.
Ablanız Yaman Bey'in ağabeyiyle evliydi. Maalesef vefat etti. Siz de yeğeninize sahip çıkmak için geldiniz konağa.
Ailemin geri kalanı peki? Annem babam yok mu?
Annenizi küçük yaşta kaybetmişsiniz. Babanızsa maalesef yakın zamanda.
Kimsem kalmadı yani.
Yusuf var. Ben varım. Biz varız.
Başta yeğeninize sahip çıkmak için gelmiştiniz ama sonra...
Sonra?
Sonra da Yaman'la evlendin. Bu evin gelini benim de kardeşim oldu.
Yani mantık evliliği yaptık öyle mi? Bir çocuk ailesiz kalmasın diye.
Ziya Bey, ilaç saatiniz geldi. Biz çıkalım isterseniz.
Tabii. Tabii. Ç- çıkalım Cenger. Çıkalım.
Bak gözlerime. Başta Yusuf için olsa da biz sonradan birbirimizi çok sevdik. Bu evlilik mantık evliliği falan değil. Biz seninle
Şey, lavabo ne tarafta?
Şu tarafta.
Kimsin sen? Kimsin? Ailen ölmüş. Yapayalnızmışsın. Yaşayan tek akrabam. Masum. Öksüz küçücük bir çocukmuş. Onu, o adamı hiç hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Allah'ım yardım et. Yardım et. Ben, ben nasıl yaşayacağım burada? Nasıl yaşayacağım böyle?
İyileşeceksin. Hatırlayacaksın her şeyi. En kısa zamanda hatırlayacaksın bizi.